Sabiha! Sabiha dur, debelenme kız. Sabiha! Debelenme. Dur bak yanlış bir şey olacak. Sabiha! Dur.
Hakkı. Hakkı. Hakkı.
Şenol dur biraz daha uyuyayım. Çok güzel bir rüya görüyordum. Ne olur biraz daha.
Hadi kalk aslan parçam benim, kalk hadi. Bak daha yapılacak çok işimiz var. Hadi Denizli horozum. Hadi büyük başım.
Ne dedin sen bana?
Denizli horozum dedim la.
Ne ilginç adamlarsınız lan siz.
Basri abi seni istiyor. Hem de hemen istiyor. Bunu da al yanına. Ortağın falan herhalde.
Yol arkadaşım.
Bu adamlar kim ve mahremimize nasıl girdiler diye sormayayım değil mi Şenol?
Hiç ben sana yolda anlatırım Hakkı. Hadi kalk gidelim.
Bıçağı alayım mı peki?
Saçmalama lan. Onlar bu bıçakla elma bile kesmiyorlar. Na böyle kılıçları var oğlum lan. Hadi kalk gidelim.
Peki peki. Hay arkadaş ya. Buyurun ben hazırım. Böyle olmuyor mu bu işler? Tamam o zaman. İncik bu. Lokum gibi olur. Kuzu incik.
Siz dizi sektöründesiniz değil mi? Nedir bu mafya dizileriyle ilgili fikriniz?
Vallahi efendim biz de saygı sevgi çerçevesinde izliyoruz yani ülkenin bir gerçeği.
Ben uyuz oluyorum mafya dizilerine. Uyuz oluyorum.
Vallahi ben de bir kere misafirlikte izledim yemin billah.
Ne zaman bir yerde bir olay çıksa, biri birine bir şey yapsa hemen aynı şarkı çalmaya başlar. Hep mafya dizilerinden görüp yapıyorlar, öyle mi sizce de?
Etkisi olabilir tabii babacığım.
Ulan daha tek kanallı dönemde günde 2 saat Şirinler yayınlanırken ben mavi tükenmez kalemle insanlar üzerinde kalıcı hasar bırakıyordum ulan!
Tövbe bismillah.
Alemdeki bütün payeyi dizi yapımcıları kendi üzerine topladı. Haksız mıyım lan?
Çok haklısınız efendim. Kesinlikle haklısınız.
Ben televizyon seyretmem.
Aptal kutusu canım.
Ha! Kaç yılında icat oldu bu televizyon lan? Bilal?
Şşş, Bilal'e sordum.
1920'ler abi.
Birinci Dünya Savaşı televizyon yüzünden mi çıktı? Televizyondan önce insanlar birbirini daha mı az öldürüyordu?
Şaşırtmalı. Yuvarlak cevap.
Vallahi biz bunu daha önce hiç düşünmedik ama siz ne derseniz haklısınız.
Ha biz gerizekalıyız.
Estağfurullah. Tövbe estağfurullah.
Ha biz gerizekalıyız.
Efendim gerizekalı biziz. Önde gideniyiz. Ben bayrak tutanıyım. Evet.
Bayrakçı.
Biz aptalız da siz dizi yapımcıları çok mu zekisiniz? Bizim kendi hayal gücümüz, kendi yaratıcılığımız yok.
Sen gösteriyorsun televizyonda, ben yapıyorum. Öyle mi lan?
Estağfurullah babacığım. Siz isteseniz bizi en az 5 değişik şekilde öldürebilirsiniz. Hatta kör bıçakla götümüzü bile kesebilirsiniz. Yani ben imzamı atarım. Kefilim efendim.
Gazlama lan.
Benim sizin sektörde çok bir tecrübem yok. Bir kere bir sinema kurşunlamışlığım var. Bir kere de bir VCD dükkanını ateşe verdirttim.
Korsana karşı mücadelenizde yanınızdayız. Teşekkür ederiz.
Ama üretim sektörü aşağı yukarı aynıdır, öyle değil mi?
Yani 50-50.
Bir gün bir tekel bayi vardı. Borç istedi senin gibi. Ödeyemedi. Yaktım dükkanını.
Tövbe bismillah.
Ben bu yangın işini biraz seviyorum galiba.
Efendim tam böyle ben söyleyecektim, ağzımdan aldınız.
Ha, beş duyunun en az üçüne hitap ediyor. Dikkat çekiyor. Tabii alkol uçucu bir madde olduğu için koku havaya karıştı. Bir anda mahallenin tüm ayyaşları, bir süre sonra da semtin tüm ayyaşları toplandılar. 2 saat sonra ateşin etrafında şarkılar söyleyip eğlenen insanlar gördüm ben orada Şenol.
Apaçidir efendim onlar, apaçi.
Belki çok güzel içkiler heba oldu. Ama çok önemli bir mesaj da yerine iletilmiş oldu.
Nedir efendim o?
İnsan kokuyla sarhoş olabiliyormuş. Ben onu o gün orada anladım. Sen koku alabiliyor musun Şenol?
Alabiliyorum efendim. Burnuma pis kokular geliyor.
Burnun kırılırsa alamazsın. Burun çok hassas bir organdır Şenol. Ayarı bozuldu mu bir daha düzelmez. Ameliyatla bile. Burnun kırılırsa Şenol, işler değişik bir hal almaya başlar. Burundan nefes almanın sadece eğitimini almış kişiler tarafından yapılabildiğini zannetmeye başlarsın.
Şimdi Vasri abicim.
Burnuna çektiğin hava ciğerlerine ulaşana kadar zorlu, çetrefilli engelleri aşmak zorunda kalır. Resmen her nefes burunda başlayıp akciğerde sonlanan bir macera tadı vermeye başlar. Nefes bu yolda kendini tanır, kendini geliştirir, karakteri gelişir. O artık akciğere ulaştığında buruna giren hava değildir artık.
Bak, senin dilinden konuşuyorum.
İnşallah efendim böyle bir şeye gerek kalmayacak yani.
Tabii kalmayacak Şenol. Tabii kalmayacak. Ben zaten senin burnunu kırmayacağım. Taşaklarını keseceğim.
Efendim?
Ne?
Yanındakinin de.
Ne? Hepsini mi?
Aslında onu tanımıyorum. Ama madem buraya kadar gelmiş, o da anlaşmaya dahil olsun. Elime mi yapışır?
Yapışır efendim, yapışır. Taşak var, taşak var. Yani kararınızı değiştirir mi bilmiyorum ama ben bu adamı yani ortağı değilim, akrabası da değilim. Ben çalışanım, sinema emekçisiyim. Serbest meslek makbuzu falan kesiyorum. Anladım efendim, kararınızı değiştirmedi. Boynum kıldan ince. Yalnız sadece boynum. Buna dikkat edelim lütfen.
Kaç haftası var bu Şenol'un borcu ödemek için Bilal?
9 haftası abi.
9 hafta Şenol. 9. Hadi şimdi sen git. Ben ara ara hatırlatırım.
9. Biz 9 size afiyet olsun. Lop lop et olsun efendim izninizle.
9 hafta Şenol, 9. 9 hafta sonra biz yokuz.
Şenol ne bu? Kim lan bunlar?
Ya Hakkı'cığım görüyorsun değil mi? Daha filmimizin çekimleri bitmeden hayranlarımız oldu lan. Oğlum adamlar heyecanla bekliyorlar filmi. <laughs>
Yemezler Şenol. Yemezler. Sen nasıl bulaştırdın bizi bu adamlara, ha?
Ya sorma Hakkı'cığım ya, denize düşen bulduğuna sarılır misali. Tam kapıdan çıkarken Basri temizleyin şu incikleri dediğinde adamlar sıkacaktı ya la bütün şarjörleri üzerimize.
Biz tezgahtaki incikleri gösterince mecaz yaptı zannettik dedi bir de gebeşler. Herif bana kartını verdi. Şuraya bak. Organik tarım der gibi organik hafriyat, organik inşaat yazdırmış kartına. Ya bunlar bizi inşaat malzemesi olarak kullanacak Şenol.
Oğlum adamlar Mimar Sinan'ın harca kırdığı yumurta aklarını horozlara verilmiş bir gözdağı olarak algılıyorlar. Sen bana ne anlatıyorsun lan?
Şenol, sen filmin bütçesinin ne kadarını borç aldın bu heriflerden?
%50'den biraz fazlasını.
Oha çüş! Ne kadar fazla?
Yani %99.9'dan biraz fazlası.
O kalan %0.1 de sana girsin Şenol. Allah belanı versin senin Şenol.
Bela okuma lan, tövbe de tövbe selamın kavle.
Ulan şu kaşıkçı elmasını 3 takta kaşığa kuyumcuya bırakan herif var ya, kesin senin büyük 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 dedendi değil mi?
He anlattım ya bunu sana ya, Yusuf dedem o benim.
İşte senin ticari zekanı başka türlü izah edemiyorum çünkü.
Ya ne yapayım oğlum ya, ne yapayım, bankadan daha ucuza geliyordu. Yoksa gider miyim ben o adamların ayağına?
Doğru söylüyorsun Şenol. Banka bizim testislerimize en fazla 50 bin sayar. E sen de haklısın.
Ben o parayı almak için itibarımı koydum lan ortaya.
Hayatının bundan sonra kalan kısmında da gerekli yerlerde o itibarını koyarsın Şenol. Ulan testis vasıtasıyla bankayla alışveriş yapılır. Sperm bankası diye bir şey var. Ama testis vasıtasıyla tefeciyle anlaşma yapmak... Anam!
Anam gözümde canlandı. İnce ince. Allah kahretsin.
Unut onu, unut, unut. Sakın beni gözünde öyle abuk subuk canlandırma oğlum. Başka çarem yoktu, ne yapayım? Artık dört elle sarılacağız filmimize.
Bak Şenol, bu iş çok bıçak sırtı bir iş. Böyle olduğunu bilseydim ben garanti bir senaryo çekerdim. En azından filmin ismini gişeye uygun bir hale getirelim.
Erol'la İbrahim'in maceraları da.
Olsun. Tabii tabii Karadeniz tutuyor. Millet komik olmadığını anlayana kadar 500 bin bileti cukkalarız.
Komik olmama gibi bir şansımız yok Hakkı. Komik olacak. Efsane olacağız. Komik olmak zorunda, dönüşü yok.
Yok. Ölmek var, dönmek yok. Yok yok, dönmek yok.
Bu işin sonunda her şey olabilirim. Ama olamayacağım tek bir şey var. Pişman olmayacağım dedim mi demedim mi lan sana?
İşte her şey olabilirim derken skalayı bu kadar geniş tuttuğunu bilseydim hayatta seninle anlaşmazdım Şenol.
Oğlum ben bu yola baş koydum lan. Testise testis anasını satayım. İnceldiği yerden kopsun. Su testisi su yolunda kırılır. Kararlıyım bu sefer.
Anam! Ya sus, sus! Allah aşkına ince ince böyle kopuyor. Allah kahretsin. Gözümde canlandı yine.
Allah'ını seversen beni gözünde abuk subuk canlandırmaktan bir vazgeç lan.
Ya Şenol, bilinçaltım 6'ya 6 bir halı saha. Sen orada 9'a 9 maç yapıyorsun. Allah aşkına kapatalım bu muhabbeti. Bak şimdi sete gideceğim. Garip garip şeyler çekmek istemiyorum.
Ya niye öyle diyorsun ya arkadaşım? Bak her şeyimiz hazır. Senaryolarımız hazır, çekim planlarımız. Bugün bomba gibi sahneler çekeceğiz. Bugün İbrahim'in bilinçaltına iniyoruz. Ya çocuk gibi davranma Allah'ını seversen aç şu gözlerini la.
Açamam, açamam Şenol. Açamam. Tamam ben gidiyorum. Çekime kadar görüşmeyelim. Gidiyorum ben.
Lan! Ne yapıyorsun oğlum çocuk gibi ya? Ortalığı mahvettin. Getir şuradan bir erbezi. Erbezi mi dedim ben? Canlandı mı gözünde?
Anam! İnce ince kesiyorlar. Allah!
Allah'ını seversen ortalığı bok götürüyor ya. Yatak yorgan duruyor orada oğlum daha gel şuraya.
Toplum acı çeken insanlarla dolu. Büyük iş merkezleri, AVM'ler, hastaneler, o büyük otomobil fabrikaları, havaalanları, televizyon kanalları. Sizin o görkemli setleriniz hep acı çeken insanlarla dolu.
Tabii tabii mutlaka siz daha iyi bilirsiniz de yani insan nihayetinde kapalı bir kutu yani.
Biz de hiç sizin gibi o kutunun içini açmayı denemedik.
Ha o mu? O benim eserim değil. Ben eserlerime daha belirgin ve kalıcı imzalar atıyorum. O gerçek kadavra. Eğitim için. Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nden çaldık.
Sebep?
İstedik vermediler. İnsan vücudu tıpkı bir piyano gibidir. Hangi tuşa bastığında hangi sesin çıkacağını bileceksin. Usta biri dayak atma eylemini bir müzikal şölene çevirebilir. Bunu şöyle açıklayayım size.
Day,
Dahi yahu.
day, nurunda, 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 nurunda.
Dahi yahu. Hiya hiya.
Habuya da feste sebaha.
Das ist das.
Habuya da feste sebaha.
Das ist das.
Su de su de su.
Su de su de su.
Ay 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 ay.
Hay hay hay. Hay hay.
Yemin ediyorum senkron söyledik. İnanamıyorum.
Sözlerini bilmediğim şarkıyı makamıyla söyletti ya la adam bana. İnsanlık suçu bu.
Bana içinde bilmediğim kelimeler olan cümleler kurma.
Özür dilerim ama insanlık dedim, suç dedim.
7 hafta kaldı. 7. Bu kadavrayı çabuk eskittik. Bizim çocuklar daha çok vurmalı çalgılara hakim. Bu tuşlu çalgılara pek alışamadılar. Bize bir iki tane yeni kadavra lazım.
Ney? Kaç?
Evet. Ve buna en yakın iki aday sizsiniz.
Efendim yani bizim sadece taşlarımızı kesecektiniz. Ne olur bizi yarmayın.
Evet, ben onu araştırdım. Sperm üretilemediği için sadece çocuk olmuyormuş. Onun dışında her şey aynen devam.
Efendim biz bir nevi doğal doğum kontrol olarak düşündük, rahatlattıydık kendimizi de.
Büyük ve kaçınılmaz sona sadece 7 hafta kaldı. 7! Hadi şimdi yürüyün gidin. Hala yürüyebiliyorken yürüyün.
Ancak dediğim gibi daha modern şeyler lazım. Belki aksiyon, heyecan, entrika, cinayet. Bunlar çok moda şimdi. Bırakın bu erkek filmlerini ya. Çalgılı çelgili filmlere kim gitsin bu devirde ya? Niye gitsin ki ya? Tamam.
Tamam, ona göre bir proje hazırlayıp yarın sabah ofisinizdeyim.
Acele etme. İyice kafa yor projeye. Yarın öğlenleyin gel. Tamam mı? Ama unutma. Aksiyon, heyecan. <laughs> Ya öyle ikili komediler falan 70'lerde kaldı artık yani. Tamam canım. Hadi bakayım.
Şimdi de bir Fin halk şarkısı. Hepiniz biliyorsunuz. Sadece söylemesi biraz zor.
Hilipati hilipati hilla hilipati hilipati hilipampa yalutuli yalla talutuli yalla tili tali tili tali tili tanta halutuli yalla tili tuli talla tili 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 talla halutuli tili tili yalla ti yallan tili tali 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 helevanta arimpati ralla ripari piralla rumpati rumpari pirampu ayakkari rikka dip arila palan tulu tulu tallan tipirantu.
Mini mini bitmeyecek, mini mini etmeyecek. Görev hemen hemen tamamlandı. İcraata geçebilirsiniz diyor.
Duymadın mı? Hakkı ya. Değil Emel Sayın'ı, Kültür Bakanı'nı kaçırsak bizim filmi vizyona sokmaz lan bu adamlar.
B planına geçiyoruz.
O ne lan?
Fragmanı izletmeyeceğiz. Erol'la İbrahim'i unut. Ona istediği filmi anlatacağız.
Nasıl yani?
İstediği filmi çekerim. Bu zamana kadar çektiklerimizi de araya serpiştiririm. Hatta araya erotik parça bile atarım. Güven bana, yaparım.
Sıkacağız diyorsun yani.
Yani.
Hadi hayırlısı.
Arkadaşlar projenizden bahsetti ama biz de yerel motiflerle bir filme başlamıştık ne yazık ki.
Yok yok, İletişim eksikliği var. O filmin küçük bir kısmı sadece.
İçinde aşk, intikam, ihanet, ıstırap, kan, dehşet, korku ve meme var bizim filmde.
Aksiyon, animasyon, history, mystery, fantazi, horror, Johnny drama. Seyircinin istediği her şey var. Bu türlerin hepsini komedide erittik. Anlayacağınız hikayemiz hazır.
Dediğiniz tarihlerde yine olmaz. Tüm salonlar dolu. Mavi boncuk var.
Nereye olmaz? Nereye olmaz acaba? Emel Sayın elimizde. Ben de istiyorum o sinema salonları pastasından. Ben de yiyeceğim. 120 salon istiyorum. Yedirmezler.
Götünüzün bokunlu adam mı kaçırdınız ulan siz?
Kaçırdık mı dedik efendim, kaçırdık mı dedik, elimizde dedik. Sinirlenmeyin, sakin olun, konuşalım. Yani hepimiz sonuçta medeni insanlarız değil mi Hakkı?
Canınıza mı susadınız ulan siz? Ha? Beni öldürün, beni öldürün diye bağırtmam mı lan ben size?
Hop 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 hop, büyük birader. Bak sen daha bizi hiç tanımadın. Civa bile bizim yanımızda akıcı bir madde sayılır. Ağırız biz. Biz ağır abileriz, uyandırayım.
Sen bizi temiz yüzlü, pembe yanaklı zengin çocuğu zannettin. Ama biz büyük arızayız. Baş gösterdiğinde insanları evlerine tıkan, bütün ülkeyi tek yürek yapan doğa olaylarıyız. Afetiz ulan biz, afet! Öyle bir afetiz ki akut bile kurtaramaz seni. Akuturum pekmezini.
Oyuncumu kaçıran adamların filmini niye dağıtayım ulan? Mal mısınız ulan siz?
Efendim yanlış anladınız, kaçırdık demedik biz, elimizde dedik.
Emel Sayın nerede şu anda?
Varlığı sadece bizim tarafımızdan bilinen, haritalarda usul yerini bulsun diye adlandırılmış, belki de hiç var olmayan bir yerde.
Adalet Sarayı'na bizim çocukları bir gönderin baksınlar Emel Sayın orada mı?
Baksınlar, baksınlar.
Kafa çok siyasi çalışıyor bunda. Uğraşırlar bununla.
Emel Hanım kuaförde mi? Emin misin? Camdan görüyorsun Emel Hanım'ı. Peki, tamam.
Şimdi de Türk sanat musikisi dinleyelim.
Nargile közü değil mi o?
Bizim musikimiz daha nameli olduğu için başka araç gereçlere ihtiyaç duyuyoruz. Name yaptırmak kolay değil. Bütün bunlar sizin iyiliğiniz için. Ama en çok da burada zayiat veriyoruz. Geçen hafta "Gözlerin Doluyor Gecelerime" şarkısını söylemeye çalışan 4 kişi öldü.
Allah taksiratlarını affetsin, başınız sağ olsun.
Geliyor Şenol, geliyor. Geliyor Şenol. <laughs> Ya bu Emel Sayın şakası gibi daha ne şakalarımız var. Bunun bir benzerini Müşerref Akay'ın menajerine aynı şakayı yapmıştım. Alamaz kalsın kalpten gidiyordu vallahi. <laughs> Neyse, anlatalım mı hikayemizi? Sanırım dikkatinizi çekmeyi başardık.
Ya çok çaresizsiniz ya da çok zeki. Bilemedim. Anlatın bakayım.
Ben şu kapıyı kapatayım da kimse fikirlerimizi çalmasın. Hemen bir senaryo yazmam lazım.